Hadi. Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Minecraft'ta beraberiz.
Suya atar.
Bugün sizinle Minecraft'ta maden kasmaya devam edeceğiz. <clears throat> Sesim ince geldi. Şimdi baya baya bir ince. Ama ne diyorum?
Geziyor. Ya ya ya.
Ee, köylü bunlar. Lan. Abi hadi maden bulmamız lazım çabuk.
Yok oğlum, bulamam ben.
Dur şuradan lan yemeyeceğim la. Tamam yokmuş maden. Nereye gittin la? Dur, of of kastı. Buldum ben, gel. Gel sen. Ama alıp gel ama çok şalgı blok al gel.
Sen neredesin sen? Heh.
Gel.
Kapak kır.
Şuradan
Oğlum bende blok yok ki.
kazarız ya, sıkıntı değil. La dur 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 dur. Sen şuraya çık. Ha, oradan hiçbir şey kazma, dur ben şuradan biraz taş kazacağım. Oo, kömür müdür var burada, yemin ederim. Dur ben meşale alacağım ya. Oo, altmış dört meşale. Gel. Bir tane örs yapmak için şey lazım. Üç tane demir bloğu lazım. Burada bir şey yok. Eğer yolda kömür falan görürsen gaz acıma.
Kömür. Doğru.
Kas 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 çekme. Güzel, kömürümüz çok iyi.
Ben de oğlum. Meşale yapmamız lazım. Hadi. Kol.
Şuraya. Şöyle bir demir, demir çıktı ya.
Su geri.
Var mı hiçbir şey yok. Şu altın mı demir?
Al yani. Bak demir.
Devam edelim. Yine baskın yaptılar videoya. Aldı mı demir yoldaki?
Aldım.
Helal olsun sana.
Benden tane koydum.
Var mı demir varmış. Altı vardı. Demir çıktı yine ya.
Al oğlum al.
Demir lazım, demir. Demir candır. Of hayır. Safayı karanlık. Aa, yine demir.
Açık diamond altın falan mı? Başka.
Altın çok zor ya. Hadi diamond da zor da altın daha beter.
Aha yine demir. Abi adım attım yer demir. Kömür de altında. Dur. Sende meşale var mı hiç?
Yok. Ben bu odasını kastediyorum.
Buradan yok. Buradan yukarı yok.
Yukarı var.
Gel gel şuraya gel. Demir var.
Evet.
Ne oldu?
Albümü geri geldim ya.
Odan ışık vuruyor, bir şey olmaz. Ama şu an bayağı bir alttayız. Gel şuraya. Sen, sen bunun nereye gidelim? Geliyor mu? Ha, sen oradan mı gidiyor? Aha. Bir tane demir çıktı. Çık. Oğlum dur bekle lan, karanlık nasıl gidiyorsun sen?
Geliyorum ki geri. Gelme.
Neden?
Burası çıkış.
Eğer yolda bir şey görürsen, yani demir memir gördün mü? Demir gördüm bak ben.
Ben karanlıkta arkama mı bakıyorum?
Manyak tuvaletim geldi şu an var ya. Büyük abdest bir de.
O aşağı düşüyorum valla.
Metre abi, Metre abi şunu şöyle ırlatacak.
Hmm. Tamam tamam. Video doluyor.
Devam edelim. Dur la dur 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 oğlum, aşağı mı gidelim?
Hiç gel.
Demir gel gel. Benim yetişmiyor, boyu yetişmiyor. Demir alalım. Ne dedi? Dur demirleri, uf aşağısı boşluk. Oo oğlum bayağı bir büyük madene geldik biz yine.
Gel buraya, nereye gidiyorsun? Oğlum oradan ne çıkıyor?
Ben çıkıyorum işte. Ay, özür. Ha demir. Bende kaç tane?
Hiç gelme.
otuz tane demir var sende.
yirmi.
Dur abi demir bulursa yolda.
Hiç gelme. Ben ben baktım. İtinayla baktım.
Kazma mı tahta mı?
Şurada demir vardır.
Ya burası boş. Burası da boş. O da bu maden güzel değil.
Ha, neredesin? Buraya buraya buraya. Şu alt inelim mi diyorum.
Hı.
Su var ama ona göre. İyi ki su varmış. Ama buradan çıkışımız hayırlı değil. Hmm. Böyle gidiyor ama hiçbir şey de
Boş.
Boş olur mu ya? Bu su var. Geçebilecek mi? Şuraya kazmam lazım. Her
Burası da boş bence.
Has. Has. Has.
Oğlum biz bu madenden gidemeyiz ya.
Lan bulabildiğim kadar bulacağız galiba video için. Sen on bir dakika, üç dakika sonra video kapatacağım. Gel yukarı çıkalım.
Oğlum çok bug'a giriyor şu an.
Ee, çok hızlı gidiyorsun sen.
Sen de. Çıkalım yukarı da bitirelim şunu.
Bir daha gelir miyiz buraya? Bas.
Gelmeyiz.
Oğlum o zaman gördüğün tüm madenleri al.
Boş ver bence.
O zaman lazım olursa orada puan da kasmış oluruz. Buradan çıkarken buluruz. Hı. Oradan mı çıkalım diyorsun? Ha demir dur. Oo demir sür sen de. Gel yardım et. Gidiyor musun sen?
Buluyormuş ya.
Oradaymışsın.
Çıkıp gidelim buraya.
Oğlum yol bulalım ama yukarı doğru gidelim bir de. Yol bir şey biterse kazarız.
Şuradan bir yol yapayım mı?
Yok yok.
Kaç tane demir var şimdi senin yanında?
yirmi üç.
Benim kırk beş tane demir var ya, bir güzel güzel gel. Düşüyor bu demirler.
Bunun adı fakiriz olsun.
Neden?
Çünkü bir şey bulamadık.
Şimdi nereden? Önümde üç yol var. Bir de şey var.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Yukarısı çıkalım. Yukarı çıkalım yukarıya. Gel gel.
Lan ulan sinek. Oğlum kış geldi sivrisinek var ya. Ne kadar manyak bir şey ya. Bakın benden daha olacak.
Onları kır. Uf, meşale kalmadı yemeği.
Heh, bulduk mu?
Gel işte gidiyoruz yukarı yukarı. Yine demir. Demir son lazım oluyor. Yarın ee, şey geleceğim mi? Parka.
Hmm.
Minecraft oynamaya. O kömür.
Hmm. Demir manyağı var tabii.
Sen onlara başladık, kömür alalım.
Çabuk şuraya meşale al gel bana.
Dur bir dakika.
Hiçbir şey görmüyorum.
Şöyle kaç tane kaldı? İki tane kaldı.
Bazen ben demirle altınları karıştırıyorum.
Ha, çok çok benziyorlar birbirine.
Karanlıkta bir de.
Ha, demirmiş şurada.
Ha, ışık buldum gel.
Dur, tam üstünde demir var.
Tam ışık buldum. E, çıkış yolumuzu buldum yani meşale buldum. Lan aynı yere gelmek değil mi lan? İyi gelmedi çünkü burada toprak var.
Dur bir dakika. Ben yol boyu madenden alıyorum yine de. Lazım olur. Kömür topluyorum.
Bence hiç gelme buraya.
Neden?
Şöyle yukarıdan
Kayboldun sen ha. Oha, ta nereye gittin? Dur geliyorum, bekle beni bekle. Sen bayağı bir gitmişsin ya.
Ben çıkış yolunu arıyorum oğlum.
Buraya geldik. Hatırlıyor musun?
Gelmişiz hemen çıkış yolu arıyorum.
İşte de burada.
Yok vallahi buradan çıkış yolu.
O zaman geri abi aşağı. Bu uçlardan çıkış yolu var biliyorum.
Çünkü burada var.
Gel şuradan işte çıkalım.
Zannetmiyorum.
Olsun, denemekte fayda var. Meşale alalım. Hadi. Ha, demir dur. <clears throat> Bir tane demir.
Çıkış yolunu buldum. O yolu takip et. Buldum.
Yeah. Buradan da var. Ne? Oğlum demirleri nasıl pişireceğiz ya?
Ben ben video burada bitirelim arkadaşlar.
Kendine bir tane ka Kendine bir tane kask tak.
Teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.
Kendine bir tane kask tak.